Arkadaşlar kaç gündür video atamıyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü anneme sözüm vardı. Annem evde değil. Ben de gizli gizli aldım tabii. Gizli gizli işlerden nefret edenleriniz var. Onun için özür diliyorum. Ve yeni misafirimizi size göstermek için bu videoyu çekmek istedim. Annem şimdi gidiyor. Canım. Gel. Gel bakalım. Gel. Oy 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 oy. Dikkat etsene abla. Çıldırmasın. He pardon pardon özür dilerim. Hayır hayır. Elimi niye tırmalıyorsun? Ben seni anlamıyorum. Niye elimi tırmalıyorsun sen? Sen niye elimi tırmalıyorsun ha? Ne? Kartopu. Artık bundan sonra adı kartopu. Evet. Yağmur'un adı bence uygun yani. Beyaz tüyleri var. Ona uyumlu. Hem Yağmur'la ikimizin. Sen bunu ısıracak mısın? Isıracak mı? Kemirme. Marul yedi daha demin. Bir koca marul yedi bu. Bu servet dolusu marul yedi. O kadar marul yedi ki. Kilo aldın sen galiba. Kilo mu aldın sen? Sen neden bu kadar tatlı olmak zorundasın? Sen neden bu kadar tatlı olmak zorundasın? Bak arkadaşlar merhaba diye. Oo, ama cidden daha güzel görünüyor. Bir dakika, deli gibi kalp atıyor. Tamam. Tatlım. Yerim. Buraya sıktığın zaman canı acıyor bu yüzden. Sıkmadan götürmemeye çalışıyorum ki. Kartopu lütfen. Kartopu. Kartopu hayır. Kartopu niye elimi acıttı sen? Kartopu yalnız çok uğraşıyor. Patisini daha demin ayak patisini atınca ben ona karşı çıkamıyorum. <laughs> Ondan dolayısıyla hemen atıyorum arkadaşlar. Video sonuna gel. Eğer daha fazla videolar gelmiş istiyorsanız aşağıdaki linkten böyle videoları da çekmiş olursunuz. Tavşanı tanıdığınıza göre artık videoyu kapatabilirim. bir, iki, üç.